Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar şunları susturup geliyorum. Evet arkadaşlar, kim geldi? Açıl hadi, açıl açıl. Hadi açıl. Şimdi de. Arkadaşlar açılmıyor. Arkadaşlar dur. Ben bunu kapatayım ya. Ya şimdi açayım. Bunu ben niye hastayım ya? Arkadaşlar ben niye hastayım ya? Arkadaşlar biliyor musunuz ben bir tane video çektim. <laughs> Annemle Minecraft videosu çektim. Annem şimdi oluyor yazarsınız. Hemen çıkıyoruz. Bunlar takmayı alıyorlar. Ding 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 ding. Oha, dış. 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 Dondurma. Nyam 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 nyam. Dondurma. Ah, güzel. Yeah. Ama evet arkadaşlar, geri geldim. Ay. Arkadaşlar ben gidiyor. Like atın, like atmayı unutmayın. Allah like. Siz like atarsanız sizi öldürürüm. Kalp bırakmam ya, vallahi kalp bırakmam. Bırakmam kalp. Bak, abone olup zil butonuna basın. Zil butonuna basmanız gerek yoktu ama video attığım zaman şey oluyor biliyor. Bütün videolardan haberdar olabiliyorsunuz. Haber olabiliyorsun. Haber olabiliyorsunuz. Diye ses geliyor. Süresel kay... Bu ne lan? Ben ay. Aman boş ver ya. Allah, bu neydi? Ay, ay Nami. Nami. Namiş. Namiş. Xbox. Bunlar çok güzel alıyorlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte şaka şaka. Hepinize yeniden merhaba. Ay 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 ay.
Bunlar çok büyük arıyorlar. Arkadaşlar hemen ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şaka şaka. Hı? Bunlar çok büyük arıyorlar. Agu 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 agu. Herobrine'i isterim çünkü arkadaş alacağım. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. 3 dakika olmuş. 3 dakika olmuş. M miymiş? Galaksinin en muhteşem pizzası. Croratin ad on. Galaksi boku. <laughs> Uydu pizzası. <laughs> Galaksinin bunlar çok güzel güzel. Agu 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 egu agu agu egu agu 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 agu. Ya da çiki Smoke Sıra. Haydi Avusturya. Ben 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 ben. Arkadaşlar video kapanıyor. Kapandı arkadaşlar. Arkadaşlar.